Merhaba arkadaşlar. Defne'nin örgülerine hoş geldiniz. Bu videomda size taban tığlamasını göstereceğim. Çok istenen bir taban tığlamamız vardı. Bu şekilde tığladım. Bu otuz altı otuz yedi numara arkadaşlar. E, tığımda üç numara bir yetmiş. Şöyle göstereyim. Ören bayan e, patiklik ipini Dora'yı kullanıyorum. Herhangi bir patiklik ipi olabilir. Şimdi tabanımızın deri kısmı size bakacak. Eva kısmı arkaya bakacak. Tam topuk kısmında şu şekilde ipimizi buradan çıkartıyoruz. Bu ilk e, attığımız sık iğneyi saymıyoruz. Buradan ipimizi tutarak kaçmayalım ve ipimizi şey yapacağız. Buraya iki tane sık iğne yapıyoruz. İki tane. Tam tepe noktasına. Bakın. Bir diğerine geçelim. Hiç zincir arada çekmiyoruz. Üç tane. Aynı deliğe üç tane sık iğne battım. Diğerine de. Yani burada yedi tane deliğe üçlü sık iğne yapacağım. Bu şekilde de arkadaki ipi de yürütmüş oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
Yardım edeyim mi? Evet, yardım edebilirim.
yedi tane deliğe üçlü sık iğne yapacağız.
Bana yardım ettiği için, evime götürdüğün için lollipop.
Bir. Her deliğe üç tane sık iğne batacağız.
Teşekkürler. Görüşürüz küçük kız. Sakın! Yeme.
iki,
Ya ne benim?
üç,
Bir tane daha ver. Hayır. Almışım. Hayır, daha yokmuş, daha yokmuş.
iki,
Kırdığında içinden delik galiba çıkmış ve anlamış.
üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı
Gördün mü?
ve yedinciyi yapıyorum.
Yeni eve taşınıyoruz. Yay! Anne gözüm düştü.
Bakın yedi tane deliğe üçlü sık iğnemi yaptım. Şimdi iki tane deliğe ikili sık iğne, iki kere batacağım.
İki tanesine ikili battım. Şimdi iki tanesine üçlü batacağım. Üçlü battım. Tekrar iki tane ikili batacağım. Bu ikili sık iğnelerimi serpiştirdim ki orta yerde, yani burada yapıyorlar çoğunlukla ikili trab şeyleri, sık iğneleri, e, altı yedi tane, ama bu sefer patikte kasma yapıyor. Böyle yaptığım zaman kalıp gibi patiğimiz çıkıyor. Ben yapa yapa bu şekilde keşfettim. <clears throat> Şimdi üç tane, üç tane battım. Tekrar ikili, iki tane. Bakın şimdi burada göstereyim. Bu tepe noktasını saymıyoruz. Bundan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane üçlü sık iğne, iki tane ikili, iki tane üçlü, iki tane ikili, iki tane üçlü, iki tane ikili yapmış olduk. Bu kalan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi taneyi de üçlü olarak yapacağız. Burun kısmına doğru geliyoruz.
Evet, yedi tane bakın üçlü sık iğnemi yaptım. Şimdi şu tepede üç tane bir tepe noktası var. Bir de iki tane yanlarda delik var. Bu yandaki deliğe dört tane sık iğne batacağım. iki, üç ve dört. Tepe noktasına üç tane batacağım. üç. Yanında tekrar dört tane batacağım. Dörtlüleri bir tek burada kullanıyorum arkadaşlar. Tekrar üçlü sık iğneye devam edeceğim. Bakın şimdi şöyle göstereyim size. Şöyle. Şu tepe noktasına üçlü yaptım. Bu iki yanlara dörtlü yaptım. Şimdi tekrar aynı buradaki gibi buraya da yedi tane üçlü yapacağım. iki tane ikili, iki tane üçlü, iki tane ikili, iki tane üçlü, iki tane ikili ve tekrar yedi tane sık iğne yapacağım. Şimdi yedi tane üçlü sık iğnemizi yapalım tekrardan. Evet, yedi tane dörtlüden sonra yedi tane üçlü sık iğnemi yaptım. Şimdi ikiliye geçiyorum. iki tane ikili, iki tane üçlü. iki tane üçlümüzü yaptık. Şimdi iki tane ikilimizi yapacağız.
Bunu her modelde kullanabiliriz arkadaşlar. Gayet kalıp gibi çıkıyor. Kasma olmuyor. Burada bu topuk kısmında deliklerimiz biraz fazla geldiği için mesela burada yedi tane yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yapıyoruz ya. Burada iki tane yaptık. Burada da yedi tane bırakmıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kalıyor. Bu yedilileri de üçlü sık iğne yapıyoruz. Yani arkadaşlar burada iki, dört, altı tane ikili e, sık iğne yapmış oluyoruz. Ara ara yaptığımız için bu patiğimizde e, kasma şey yapmış olmayacak. Evet arkadaşlar, yedi tane daha üçlü e, sık iğnemi yaptım. Şimdi bu başlangıç noktasına geldim. Burada ilkini saymamıştık. iki tane e, sık iğne yapmıştık. Şimdi buraya iki tane daha sık iğne yapıyoruz. İki tane daha sık iğne yaptık ve burada birleştiriyoruz. Kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Daha sonra bir sık iğne çekiyoruz. Şimdi ben patiklerime başlarken direkt buradan başlamıyorum arkadaşlar. Gene deri tabanımız size bakıyor. Bakın deri tabanımız size bakıyor. Bu alttan girip diğer sık iğnenin yanından çıkarak sık iğne yapıyoruz. Bakın. Buradan giriyorum ve buradan çıkıyorum. Etrafını bu şekilde dönüyorum. Ve bunun üstüne istediğim modeli uyguluyorum arkadaşlar.
Bu şekilde. Bu yaptığımız sık iğne birit şeklinde gözüküyor arkadaşlar. Alttan bak, iç taraftan tığımı sokuyorum. Diğer sık iğnenin yanından çıkıyorum ve ipimi alıyorum. Ve bu şekilde sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Bakın onu yaptıktan sonra bu şekilde tabanımız hazır olmuş oluyor. Daha sonra örgü tabanını örüp üstüne ekliyorum. Eklemeden de direkt buradan devam edebiliyoruz. O çıkardığımız sık iğnelerden devam ediyoruz. Ve buradaki yaptığımız şerit tabanımızı hem aralık olmamasını engelliyor hem de güzel duruyor. Diğer videomdan da size örgü tabanını göstereceğim ve eklemesini göstereceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.